Senin iyiliğine gözüküp ama aslında sana zarar veren 3 tane davranıştan bahsedeceğim. Birincisi, seni topluluk içerisinde yüksek sesle uyarmaya çalışan birisi seni sevdiği için değil, kendisini var etmek için bunu yapıyor olabilir. İkincisi, başkasıyla ilgili konuları sana anlatıyorsa, sana paylaşıyorsa aynı şekilde seninle ilgili konuları da onunla paylaşıyor olabilir. Ve sana bunu paylaşmasının altında kendisini tutamaması, kendisini var etmesi, sana yaranması ya da ona karşı olan kızgınlığıyla ilgili olabilir. Bu konuda dikkatli olmalısın. Üçüncüsü de birisi sana sen istemeden yardım ediyorsa senin sınırlarına saygı duyup duymadığına bakmalısın. Gerçekten seni önemsiyorsa ve sana yardım ediyorsa senin görüşlerine, fikirlerine, ihtiyaçlarına göre hareket eder. Kendini sık boğaz edilmiş, baskılanmış ya da önemsenmemiş gibi hissetmezsin. Tam tersi kendini değerli hissetmiş olursun. O yüzden sana yardım etmesinin altında ne gibi bir beklentisi var veya hangi ihtiyaçlarını karşılıyor olabilir, ona bakmalısın.